Rauf Bey'i gönderiyoruz. Rauf Bey gidiyor ve oradan bir telgraf çekiyor. Diyor ki ya diyor, şartlar çok ağır ya, ben böyle bir anlaşma imza edemem diyor. Ben Hamidiye kahramanıyım ya. Ben nasıl bundan sonra milletin huzuruna çıkarım, ne derim deyince Ahmet İzzet Paşa hemen telgrafın başına geçip diyor ki ya imzala diyor ya. Ağır da olsa imzala diyor. Neden? E çünkü diyor öyle bir zaman gelir ki şu an konuşacak bir vatanımız var. Müzakere edecek bir vatanımız var. Yani konuşacak bir vatan da kalmayacak. Şartlar çok ağır. Rauf Bey çaresiz kalıp imzalıyor ve İstanbul'a dönüyor. Döner dönmez basın hemen etrafını çeviriyor. Efendim nasıl oldu? Diyor ki ya diyor İngilizler bize çok iyi davrandılar. Söz de verdiler. İşgal olmayacak. İstanbul'u Adana'yı işgal etmeyecekler. Ya gerçekten o günler yaşasaydım. Ben şeyi çok merak ediyorum. Yani Rauf Bey bunu gerçekten içinden mi söyledin yoksa iş olsun basına öyle mi demeç verdi? Ya İngilizlerin sözüne güvenilir mi? O daha konuşurken İngilizler yola çıkmış geliyorlardı.